Selam millet, yeni bir Fortnite videosuyla karşınızdayız. Evet, karşınızdayız diyoruz çünkü bugün bir farklılık yapıyoruz ve ekip olarak giriyoruz. dört kişi. Yanımızda Emirhan, Demir ve Ege var. Nasılsınız millet?
Selam.
İyi sen.
İyiyiz.
İyi, sen. Büroya mı ineceğiz?
Aa, bakarız.
Bunda takip etme şeyi var mı P U B G gibi?
Yok.
Yok mu? Tamam, size ineceğimiz yerin ismini söyleyin, ben oraya doğru gideyim.
Direkt nokta koyarız.
Yok, işaret koyuyorsun.
Görürsün. Tamam, direkt verdim büro. Rıza ne yaptın?
Nereye iniyoruz? Nereye iniyoruz?
<laughs> Rıza intihar etmeyi deniyor şeyde.
<laughs>
Tabii.
Aa Rıza erkeksin, ben kızım.
Oley.
<laughs>
Aa ben de kızım. Ya olmaz ama ya.
Oley.
Ege senin seviyen Rıza'dan daha fazla.
Ne?
Bir, bir de nubum diye geziyordun.
Nasıl be?
Seviyem yedi o.
Bir dakika oğlum, tam tersi olması lazım.
Atladı. Nasıl?
Evet şimdi
Ben de gayet
Ay şu
düzeldi.
normal şu an.
an düzeldi. <laughs>
Bence dinliyorlar bizi.
Ben bayağı
Ben de şu an hepiniz bilemezsiniz.
Ne?
<laughs> Nasıl be?
Ben otuz sekiz levelim.
Oo.
İnen yok sanki.
Galiba. Yok var.
Kanka elbet olur.
Ben nereye atlıyordum? Ha şuraya atlıyordum ki şey oluyor, sandık oluyor direkt.
Aynen.
Ya ama ya.
Ne oldu?
Ayıp.
Trambolin buldum.
Sen bu sandıktan mı bahsediyordun?
Ha.
Ha. Biri helikopteri aldı direkt.
Tamam buldum bak. Oha bir dakika, başka güzel sandık buldum.
Lan abi bu fedailere daldım ben.
Manyak güzel sandık buldum.
Kanka fedailer.
Öldüm.
Aga biri direkt helikopteri alıp delirmiş.
Oğlum işte yapıyorlar onu direkt. Sadece helikopteri almak için atlıyor bazıları.
Dur yanınıza geliyorum. Yanınıza nereden geleceğim?
Bekle ben geliyorum.
Aa, bu
Yeşil seri taarruz tüfeği atabilirim isteyen varsa.
fedai var arkamda.
Bekle geliyorum.
Demir bir sıkış daha.
Tamam. Bekle bekle Ege. Aa bir dakika.
Rıza gel burada. Silah isteyen benim buraya gelsin.
Kaldırın da geleyim.
Oha oğlum Midas öldü.
Allah.
Midas varmış.
Hayda.
Oğlum bu Midas'ın gerçek şeyi. Allah ya.
Oğlum adam <laughs> duvarın arkasında saklanıyor.
Salak herif. Ha bir dakika. Ege atla aşağı Ege. Gel. Canlandırma. Emirhan gitme Emirhan. Emirhan geri dön Emirhan. Heh.
Emirhan Ege'yi al direkt, çabuk Ege'yi al. Yanımızda ateşler açılıyor ha. İsteyen şu silahı alsın. Şunu. Şunu alın isteyen susturuculu taarruz tüfeği.
Onu da alayım. Nasıl eğ?
Canı az olan şey olan
Nasıl eğileceğim ha?
şey R üçe bas.
Beyler gelin, bende çok küçük kalkan iksiri var.
Ben şu Midas'ı almaya gidiyorum oğlum.
Şu bir. Şu iki. Neyse. Midas al kanka. Neredesin? Geleyim ben de.
Lan burada adam var mı?
Oğlum Midas kendi kendine dolanıyor mu anlamadım ben.
Kanka bu aydınlık fedai.
O ne be? Salan biri bana sıktı arkadan.
Beyler bakın, bütün haritayı açıyorum size. Alın.
Ha salan birini düşürdüm. Gitti. Oha güzel silah varmış.
Beyler işaretledim. Mitralyöz al- almak isteyen gelsin.
Bak sen kumandalı patlayıcı.
Neredesin?
İşaretledim kanka. Aşağı bir yere işaretlemiş olmam lazım. Sen aldın mı Midas'ı?
Hayır alamadım, bulamadım işte.
Bu ne abi? Kimlik tarayıcısı ne?
Eğer okutmalı sandık görürseniz bana salın.
Aa, kalkan buldum.
Ege ya da Demir gelin. Şeyi işaretledim. Kalkan X şeyi, can şeyini.
Tamam geleceğim.
Oraya bir yere işaretledim.
Bir tane kalkan verebilirim küçük.
Bende çok küçük kalkan iksiri var. İsteyen alabilir.
Demir onu bana salsaydın o sandığı ya, açma işini.
Oğlum bana da lazımdı. <laughs> Bana da lazımdı.
Ha.
Benim sonuncuydu bu.
Ben de onu arıyorum. Bir saattir döndüm onun için. Belki şeye gideriz, karanlık fedainin olduğu bir yere. Ee, şey buldum.
Ha o zaman şey.
Sargı bezi bazukası.
O ne be, bir dakika.
Kendimi fedai ederim.
Akıllının biri bana sıkıyor. Aa ninja. Ninja şeyini giymiş.
Aldık.
Alın. Bok kafalılar.
<laughs> Oo snipe. İki tane snipe. Yalnız ben Midas'ı alırım ha. Rıza at kanka o silah. O silah bir işe yaramaz.
Aa bir dakika. Ha.
Al, al kırıyorum.
Oğlum Rıza. Bana şey lazım. Mermi yok. Snipe var, mermi yok. Çok saçma.
Benim de hemen fedai olmam lazım. Ya Rıza bir sal ya. <laughs> Hoşuna mı gidiyor?
Rıza onda mermisi var Rıza.
Bize harcama boşuna mermiyi.
Bitirdim.
Helikopteri almışlar zaten.
Ne, ben burada kaldım.
Ah hemen beyler gelin, kapak üstünde yüzelim görevi olan.
Ha siz yapın onu, ben yaptım bugün.
Nerede ki kapaklar?
Dur geliyorum.
Göremiyorum.
Direkt şey atla, suya atla.
Yüzüyor mu öyle suda?
Şey tam ortadan yüz ama hepsinde. Zaten kapakları görürsün. Yerde kocaman kaplumbağa gibi böyle değişik bir şey.
Biliyorum biliyorum. Ben ilk başta onların açıldığını sanıyordum eskiden.
Ben de biliyor musun bugün sıkıyordum böyle şeye.
Tam bir. Hepimizin sargı bezi şey var mı?
Buldum. Buldum.
İki.
Bende yok sargı bezi.
Benim gittim.
Bir dakika.
Kanka ben bir yere koymuştum onu, atmıştım.
Şey nerede?
Binada bir yerde var o.
Bende iki tane ilk yardım çantası var. İsteyen bir tanesini alır.
Ha ben istiyorum, bir dakika. Benim can, canım elli.
Ben de üç
Kanka harcama şeyi. O can şeyini. Ben direkt sana basayım ta şeyle.
Euro anahtarını bulalım. Euro anahtarı.
Aha düşman.
Veya bozukayla vurayım mı?
Devirdim. Ha karşıda da düşman.
Dur geliyorum.
Onu da devirdim.
Bir daha sık. Aynen tamam oldu.
Onu da devirsem.
Teşekkürler.
On, onu yok deviremedim onu.
Nerede bu adamlar oğlum?
Kanka karşımda.
Biz göreve koşuyoruz da. Şeyde mi? Suyun içinde misin?
Evet. Kanka karşıda da var şu tepenin üstünde. Bayağı adam var şu an burada.
Bir tane adam gördüm.
Aa marshmallow var.
Bana sıkıyor şu.
Abi şu bir gidebilir misin?
Aa tutturamadım. Tek mermim vardı, tutturamadım.
Öldürdüm. Şurada kapakçık var, yüzdüm bunun üstünden.
Marshmallow'yu alacağım, bekleyin. Aldım marshmallow'yu.
Hayda.
Helal. Kaç kiliniz var?
Helal.
Takım arkadaş.
B M üç.
Benim de üç. Bitti. Kapak üstünden yüzme görevi.
Dur marshmallow'yu.
Tamam. Ben şu loot toplayacağım ama o kadar adam düşmüş ki.
Aynen. Ben düşürdüm. Şurada adam mı var? Ha, balıkmış.
Abi burada da ilk yardım çantası var.
Benim de sniper'ım var, mermim yok.
Benim de yok oğlum, çok sinir sniper'ın mermisi olmaması. Sadece bakıyorsun böyle dürbünden.
Tam benim şu an bütün silahlarım dört yıldız. Orada bir şey yoktu kanka çok.
Aa oğlum şey daralıyor, alan daralıyor.
Aa!
Hayda.
yüz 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 çabuk. <laughs>
Aga çok sıkıntı. Şey aracı bulun.
Vardı bir tane.
Ne?
Deniz aracı. Yetişemeyiz diğer türlü.
Ha buldum.
Dur dur yetiştik. Yani biraz hasar alacağız da.
Tamam sürme, bekle.
Neredesiniz?
Kanka benden uzaklaşıyorsun şu an.
Gel. Allah.
Ben yetiştim.
Emir ölsün lan, yürüsen daha
Bas bas hadi.
Ha, tamam benim sargı bezi makinem var zaten, sıkıntı yok.
iyi. Tamam bende de var. Gerekeni sargı bezleyebilirim.
İsteyene basarım, var mı isteyen?
Neredesiniz? Furkan nerede?
Burada.
Geliyor.
Ha.
Var mı isteyen?
Şimdi.
Canı az olan.
Tamam ben iyiyim.
Aa, bende seksen beş var.
Basayım mı Demir?
Olur.
Basam böyle basılmıyormuş.
Tamam o zaman inince basarsın.
<laughs> Tamam.
Boş ver.
Rıza ne yapıyorsun lan?
Demir sana kalkan da atarım ben.
Aa, olur, iyi olur. Tamam.
Bana da bir tane büyük kalkanım varsa elli kalkan.
Bende büyük kalkan yok, küçük kalkan iksiri var. Aa, benim her şeyim fullmüş ha, şaşırdım. Ben aldım mermileri.
Niye?
Niye indin Emir? Rıza.
O ne be?
Aga Rıza indi.
Rıza bilmemiş.
Rıza niye indi?
Rıza'ya gittik.
Tamam geldi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Benim bir tane daha benim bir tane daha sandık açmam lazım.
Düz, düz git. Sınır.
Bir de fedai avlamam lazım. Onu bir sonraki maçta yaparız. Bu maç win alalım.
Ben şey aldım, o ba- yeni baltayı aldım ben. Aa bir dakika, neyi patlattım?
Balta mı?
Patlatıcılarla balık tuttum bir dakika.
Kanka balta mı?
Patlatıcılarla balık tuttum. Ha?
Planör değil mi o?
Şey, planörü de almadım. Planör beş görevi tamamlayınca oluyor.
Abi bende şey yok.
Ben... Oha bir dakika, adamların biri sıkıyor.
Kanka gördüm.
Ben sıkıyorum.
Aa, iki kişiler. Bir tane bile vuramadım.
Atla atla atla.
Bende şey yok yalnız.
Aga ortada kaldık. Ortada kaldık yalnız.
Ne oldu be? Herif snipe çekti herhalde. Tek attı çünkü. O ne be? Bana help, bana help.
Dur geldim Demir. Siz, siz bakın ben Demir hallettim.
Tamam.
Tamam, Furkan geldi.
Okey.
Aga hala snipe mermim. Mermim her şeyin çok az bende.
Bende bir füzeden altı tane var. yirmi beş tane pompalı. Ha şurada bir şey gördüm. Aa, şu can şeyini alacağım.
Şu kalkan var bak burada.
Allah yanlışı bırak.
Küçük kalkan isteyeni atabilirim.
Hayır.
Var mı küçük kalkan isteyen? Hayır, var mı zaten şurada?
Çabuk gelin, sınır geliyor.
Ha, pompalı var.
Abi sınır geliyor.
Dört yıldız pompa.
Sınır geliyor. Sınır geldi.
O, o ben onu ben şey yaptım. Ha düşürdüm. Ha.
Sınır geldi.
Ha, al onu kanka.
Koş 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 çabuk.
Abi gelin siz.
Neredesiniz?
Nereye? Burada arabanın
Kanka ben çıktım yukarı. Yolda yaptım orada bir yer. Aga çok uzun yol.
Aynen.
Çok uzun yol.
İşaretledim şeyi.
Haberiniz olsun, yol bayağı uzun.
Rıza ben seni şey basarım birazdan. Sargı basarım.
Bu arada şey, o silah e, makinesini aşağıya tutup kendine de sıkabiliyorsun.
Biliyorum kanka. Basıyorum zaten. Can şeyine diyorsun değil mi?
Ben de yok, ben ölüyorum şu an.
Kanka neredesin?
Son yirmi altı can.
Gel.
Lan abi adam sıkı.
Tamam. Bu kadar yeter şimdilik.
Ha, sana bastım kendim yerine.
Tamam aldım.
Tamam yine.
Aga yetişebileceğiz mi? Başka tabancası olan var mı?
Oğlum biz o kadar çok kaybediyoruz, şey yapıyoruz ki, dalıyoruz ki. üç saniye içinde duracak.
Başka var mı can tabancası olan?
Yok.
Var bende.
Tamam kanka şey. Ölme, ölmeyin.
Aa öldüm. Kaçı, aa hayır.
Aga ben de öldüm.
Hayır. <laughs> Çok kaldık.
Aga. Kanka nerede? Siz neredesiniz?
Ya biz arabayla gidiyoruz
On bir.
Biz sınırdayız.
gel dedi.
Al işte.
Kanka yok oldum ben de.
Ben de. Ya oğlum o kadar lootumuz vardı ya.
Ya harbi.
Mis gibi.
Alamam size.
Neden?
Deneyeyim mi almayı?
Al. Can şeyim var.
Canlandırma ka- Aa bir dakika.
Tamam.
Nereye gidiyorsun?
Biz niye üç kişi izliyoruz? Ege'ye ne oldu?
Buradayım.
Hemen kartımızı al koş Rıza. Kartımızı al önce canlandırma bas öyle koş. Aynen şimdi bas. Yalnız çok götürüyor can şeyi ya.
Hayır hayır düşeceğim.
Oğlum Rıza sen de öleceksin Rıza. Hayır. <laughs>
Gideyim mi oraya?
Ege gel.
Gel, gel istersen ama ölme ihtimalin yüksek, biz yani zaten öldük sayılır.
Aga yok olduk hepimiz ya. Kanka ne yapıyorsun?
Sen bana bas Ege.
Ege kendine sık Ege, öleceksin şimdi.
Yetişemez.
Yetişemedik.
Kanka sende nasıl on tane silah mermisi var? Can tabancasının.
Beş tane vardı.
Ha bende on diye gözüküyor. Aa öldük.
<laughs>
<laughs>